Bu birazdan iftarımızdan sonra gösterecek olan Doktor bu filmin tekrardan bugün özel bir gösterimle İzmir'e gelmesini sağlayan başta İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı konuşmama söz verirken konuşmasını yapmak üzere.
Diyorlar. Şimdi Lozan Anlaşması'na göre biliyorsunuz bizim de orada haklarımız dursak bugün Bosna'nın aynısı tekrarlanır. Bugün Bulgaristan'daki 26 Aralık'ın sırtında vuruldu. Biz bunları unutmamamız lazım. Çünkü unutursak tekrarlanır. Biz Sadık Ahmet bizim için mücadele etti. Aslında tekti ama davasında hepimizin ağırlığı vardı. Hepimizi orada daha rahat etmesi için mücadele ediyordu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin çimentosudur Balkanlar. Ve 1878 yılından itibaren başlayan Balkanlardan Anadolu topraklarına gelme ne yazık ki en son 1918 yılında Sancak köyünün teslim edilmesiyle Balkan'da bir karış toprağımız kalmadı. Ama Balkanlardan gelen bütün soydaşlarımızın şu ortak özelliğini hepinize buradaki kıymetli hazuruna ifade etmek istiyorum. Balkanlardan sağcı çıkar, solcu çıkar ama asla vatan haini çıkmaz. Benim kıymetli eşim Şahika Hanımefendi, kendisi bir Selanik göçmeni bir ailenin evladı, torunudur. O da Zübeyde Hanımefendi gibi inşallah evlatlarını bu vatanın hayırlı, hayırlı evlatları olarak yetiştirecektir. Bu arada minnetle andığımız Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü de atlamayalım. Allah ondan razı olsun, bir Balkan göçmeni olarak.
Efendim, Doktor Sadık Ahmet adı gibi ülküsüne, ilkesine, davasına, milletine sadık bir insandı. Allah'tan rahmet diliyorum kendisine. Türk'ün uyanma zamanı geldi bölgede. Bölgede bundan sonra inşallah Türk'ün boynunu bükecek, önüne eğdirecek bir şey kalmadı dünyada, güç kalmadı. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cenab-ı Allah'a dua ediyorum şu mübarek akşamda. İnşallah Türk güçlü olur, bir olur, birlik olur, bu zulümlerin tamamından kurtulur.
Maalesef hepimiz büyük travmalar yaşadık. Nevrokop'tan ailem gelirken ailenin 13 erkeğini katlettiler. Ve Büyük dedemiz buraya geldikten sonra savaş sonrasında mallarını teslim alabilmek için koltuğunun altında tapularla gitti ve hala gelmesini bekliyoruz. Balkan göçmeni kardeşlerimiz medenidir. 150 parça düşüncemiz vardır ama biz bir ve beraber olmamız lazım. Bu hikayeyi ayakta tutmamız lazım, hayatta tutmamız lazım, partilerin içine tutunmamız lazım. AK Parti'nin içinde olmamız lazım, diğer partilerin içinde olmamız lazım, etkili olmamız lazım, etkin olmamız lazım. Bunun için bir ve beraber olmamız lazım.
Biz Balkan Türk'ünü tanırız. Balkan Türk'ü gittiği yeri vatan yapandır. Balkan Türk'ü yorulmayan, yılmayan, çalışandır. Eşsiz İzmir'imizin ülkemizde hakkı o kadar çok ki inanın bu hakkı ne yapsak ödememiz mümkün değildir. Ancak niyetimiz halistir, hayırdır. Niyet hayır, akibet hayır derler. İzmir'in havasını, suyunu ve sokağını temizleyeceğiz. Toprağını, bereketini hep birlikte yaşayacağız. Değerli hemşehrilerim, İzmir'imize kazandırmak istediğimiz projemizi 13 Şubat'ta 11 başlık altında sizlerin takdirine sunmuştuk. Daha önce ifade ettiğim gibi Balkan Türk'ü yorulmayan, yılmayan, daima çalışandır. Biz de inşallah yorulmadan, yılmadan bu projeyi hayata geçireceğiz. Biz evladı Fatihalar, yani beni tanıyanlar bilir, göçmen demeyi çok sevmiyorum nedense. Böyle bana biraz soğuk bir kelime olarak geliyor. Kusura bakmayın. Onun için evladı Fatiha kelimesi bana daha güzel geliyor.
Sayın İl Başkanımızdan rica ediyoruz. Bu geceyi hazırlayan İl Başkanımız veriyor. Buyursunlar efendim.
Konu var. Oradaki herkes işte göçmen, mübadeleyle anavatan Türkiye'ye gelmiş insanlar. Sizler doğduğunuz topraklarda ölemiyorsunuz. Biz de aynı şekilde, bu benim çok canımı acıtıyor. Yine iki elde gelmiş olduğumuz ana vatanımızda az evvel de bahsettikleri gibi Rumeli'den her şey çıkar ama vatan haini çıkmaz diye. Ben de diyorum ki ne mutlu Türk'üm diyene.